Devlet de mafyanın meşru hali. Devlet ve mafya ilişkisi devam edecek. Toplum meşru bir zeminden gayrimeşru bir zemine aktarılıyor. Vatandaş burada eleştiri hakkını, karşı olma hakkını, protesto hakkını, her şeyi kullanıyor olabilir. Siyaset sisteminin bu noktada sessiz kalıyor olmasını normal karşılamıyorum.
Mafya ne demek? Devlet ne demek?
Mafya illegal bir örgütlenme. Meşru olmayan, meşruiyetini toplumdan almayan bir örgütlenme modeli. Devlet de mafyanın meşru hali. Yine bir örgütlenme. Zor alım yapar devlet. Paranızı alır, malınızı alır, canınızı alır. Mafya da bunları yapar. Birinde meşruiyet vardır, birinde meşruiyet yoktur. Halk tarafından seçilme yoktur. Gücü eline geçiren mafyatik bir örgütlenme yapabilir. Gücü eline geçiren devlet örgütlenmesi yapabilir. Artık insanlığın geldiği bu çağda derebeylerin, kralların, şunların, bunların, imparatorların bittiği bir dönemde toplum kendi kaderini kendi belirlemesi için demokrasiyi, seçimleri, siyasi partileri bir sistem yarattı. Kendine ait bir jargon da var bunun. Kendine ait bir çalışma şekli, örgütlenme modeli de var. Mafyanın da var. Yıllarca mafya da örgütlendi, devlet de örgütlendi. Tabii ki devlet tanımladığı hukuk sistemi içerisinde bazı şeyleri yapamıyor, zorlanıyor. O nedenle bütün devlet organizasyonlarına ve yapılarına baktığımızda yeraltı örgütleriyle bu devlet organizasyonlarının birçok defa beraber çalıştığını görüyoruz. Bu bizim gibi ülkelerde de oldu. Devletin resmi olarak yapamadığı işleri gayri resmi yolla yapmanın yolu da oldu. Amerikan filmlerinde izliyoruz. Devlet birilerini görevlendiriyor ve şunu söylüyor. Yakalanırsanız sizi reddederiz. Tanımıyoruz deriz. Peki bu bir mafyatik model değil mi? Devletin meşru olarak yapamadıklarını. Bugün Amerika'da Guantanamo'yu neyle açıklayacağız? Bugün Baader-Meinhof çetesinin Almanya'da bir gece çökertilmesini, bir gece hepsini intihar etmesini neyle açıklayacağız? Bunlar devlet tarafından yapılmış işler. Bunun gibi dünyada örnekleri çok fazla çoğaltabiliriz. <coughs> Devlet kendi resmi kurumlarına yapamadıklarını bazen bu örgütlerle iç içe girerek yapıyor. Bir şekilde bunlarla ortaklaşa iş yapıyor ve bunlar da güçlendiği zaman devlet karşısında güç zehirlenmesi diyelim veya başka bir şey diyelim, kendilerinde bu gücü görüyor. Türkiye'nin Ermeni terörüyle, Asala ile mücadelesi de çözümüne böyle gitmedi mi? Bu yollarla gitti. Şimdi mafyanın yaptıkları bir tarafta duruyor. Mehmet Ali Ağca'nın Papa'yı vurması hala aydınlatılmadı. Nasıl oluyor da Türkiye'deki bir vatandaşın Papa ile bir işi olsun? Veya onu vurmaya niyetlensin. Yani darbeler ve gizli örgütler, Cüneyt Arcayörek'in çok orijinal, hala günümüzde geçerli olan, onlarca yıldır geçerliliğini korumuş bir kitabı var. Devletler, başka devletler üzerinde bu operasyonları yaparken, kendi gizli örgütlerini kullanırken o ülkelerin yerelinde neleri kullanacak? Oralarda da bir takım örgütleri kullanma ihtiyacı hissediyor. O nedenle devlet ve mafya ilişkisi bence devam edecek. Ne zamana kadar? Çok meşru bir sistemi nasıl yaratırız? Bilemiyorum, insanlık bunu henüz yarattı mı? İsveç gibi bir ülkede Olof Palme'yi düşünün. Sokakta gezen bir başbakandı. Suikaste kurban gitti. Yani dünya liderleri suikaste kurban giderken nasıl gidiyor? Nasıl oluyor bu işler? Amerika'da Kennedy'yi vuran, o tarihteki vurduğu söylenen kişiyi kim vurdu temizledi? Vuranı vurdular, vuranı vurdular. Sonuçta her şey bitti. Bunlar günümüzde bu yapılanmalar, devlet yapılanması gibi, devlet organizasyonları gibi meşru ve gayrimeşru olarak kabul edeceğimiz yapılanmalar. İnsanlık henüz daha bunları çözemedi. Yani aslında şunu söylememiz gerekiyor. İşleri biz akılla mı çözeceğiz, zorla mı çözeceğiz? Güç kullanarak mı çözeceğiz? Bu yöntemler güç kullanma yöntemleri olarak değerlendiriyorum.
Peki biz dizilerde mafya senaryoları izliyoruz. Mafya raconu adı altında aslında bir mafya hukukuyla tanışıyoruz. Devletin bu konuda yapması gereken bir şey var mıdır?
Tabii ki devletin yapması gereken birçok şey var. Devlet bunu destekliyorsa bunlar artık televizyonlarda meşrulaşmaya başladı. Bir dizideki dizi kahramanı öldüğünde, vurulduğunda biliyoruz ki camilerde onlar için mevlüt okutuldu. Hayali biri için biz mevlüt okuttuk. Toplum bu kadar içselleştirdi. Bakıyorsunuz toplumlar, insanlar, gençler veya bir takım insanlar bu dediğiniz programlardaki gibi davranmaya, bu jargonu kullanmaya, bu dili kullanmaya başladı. O tip davranışlar sergilemeye başladı. Peki onun sonucunda nereye doğru gidiyor toplum? Toplum meşru bir zeminden gayrimeşru bir zemine aktarılıyor ve iktidarın yaptığı meşru olmayan işlerde meşruymuş gibi algılanmaya başlıyor. Yani biz hukuk düzeninde kalmak yerine Zor kullanma düzeni, ben yaptım oldu düzeni. Bu bana göre böyle düzenine geçiyoruz ki bu sonsuza kadar sürdürülebilecek bir şey değil. Eğer bu sonsuza kadar sürdürülmeye kalkılırsa da demokrasinin, hukukun yok olduğu bir sisteme geçeceğimizin işaretidir. Evet, siyaset bunu kullanabilir. Bundan faydalanıyor olabilir. Hatta iktidara gelmenin yolunu bu olduğunu görebiliriz. Bu konuda beyanat veren kişiler olmadı mı? Bir sürü bilim insanına burasını kan gölüne çeviririz, şunu yaparız, bunu yaparız. Evet, diyen olmadı mı? Oldu. Bunları yaşıyoruz bu ülkede. Bizim dışımızdaki ülkelerde, gelişmiş toplumlarda bu olabilir mi? Hayır. Bunlar var mıdır? Evet. Ama bunlar bu kadar açık ve aleni midir? Hayır. Amerikan filmlerinde görüyoruz. Orada da var bunlar. Ama hep sonunda devlet galip geliyor. Peki bizim dizilerimizde devlet mi galip geliyor? Asıl soru bu. Cevaplanması gereken soru bu. Biz devletin galip gelmesi gereken yerde devletin olmadığını görüyoruz. Yani devlet dışı organizasyonları biz görmeye başladık. Ki bu çok sakıncalı bir toplum için, demokratik bir toplum için, hukuk devleti için sakıncalı bir durum.
Kasım 1996'da Susurluk'la tanıştık. Susurluk bizim vatandaşların mafya ile tanışması için milat mıdır? Mafya devlet ilişkileri bu kadar içselleştirilmişken hukuk bunun neresinde kaldı?
Şimdi tabii ki o bir milat olabilir. Milat şurada, toplumun karşısına çıkmasıyla ilgili, ayan beyan hale dönüşmesiyle ilgili, aşikar hale dönüşmesiyle ilgili. Yoksa mafya hep vardı. Mafya yok değil. Hep vardı ve devam etti. 12 Eylül öncesinde de vardı. Kullanıldı. 12 Eylül sonrasında vardı. 96'dan önce de vardı bunlar. Ama ilk defa biz bu kadar siyaset, mafya, ticaret üçgeninin bir arada olduğunu, aynı yerde olduğunu gördük. Yani kaçanla kovalayanın aynı yerde, tutana serbest bırakacağın aynı yerde olduğunu gördük. Peki bundan önce yok muydu? Vardı. Bunlar toplumda söylenti halindeydi, reddedilen halindeydi. Artık reddedilemez hale geldiği noktaydı. İktidarların birçoğunu biz bu şekilde ayakta tutabildik. Daha sonra Batı'da biz görüyoruz ki bu çok üzücü bir şey. Türk devletini bununla suçladılar. Türk Başbakanını bir uyuşturucu şırıngasıyla gösterdiler. Hala da devam eden bir takım şeyler var. Bu demokratik bir toplumda olmaması lazım. Bunun nihayetine geldiğimiz yer demokratik ülkeler standardından ve sıralamasından çıkardılar bizi. Hukukun üstünlüğü olmadığı bir yerden çıktı. Evet, bunun kendi hukuku da var kendi içerisinde. Ama demokratik bir toplumda bunlar olmamalı. Buna ihtiyaç hissetmemeli. Demokrasi içerisinde, hukuk içerisinde bunlar çözülebilmeli. Demek ki biz öylesine Söyleyemediğimiz şeyleri yapmak istiyoruz ki bunlara ihtiyaç hissediyoruz. Bunları, bu araçları kullanmayı hissediyoruz. Bu bizi çok sıkıntılı bir sürece götürür diye düşünüyorum. Bunların olmaması lazım. En azından siyasetin meşru zeminde bunu reddediyor olması lazım diye düşünüyorum. Hiç herkes suskun kaldığına göre yine 12 Eylül öncesinin senaryoları gibi geliyor bize, bana bu. Ve bizi nereye götüreceğini bilemiyorum ve üzüntü duyuyorum bundan. Tedirginlik duyuyorum, rahatsızlık duyuyorum.
Toplum bir şekilde reaksiyon gösterdi, tepki verdi. Bu tepki yeterli miydi?
Şimdi toplum reaksiyon gösterdi. Eyvallah. Bilgilendik. Eyvallah. Toplum davranışını değiştirdi mi? Hep söylüyorum ya, bilgi davranışı değiştirmez. Bilgilendik, bilgi sahibi olduk. Aşikar hale geldi. Şimdi aynı şekilde. Peki toplum bir reaksiyon gösterecek olsa siyaset arenasında bir karşılığı olması lazım. Yani en tepedeki meşru tarafta da bunun için bir hareket olması lazım. Bu var mı? Veya varsa hangi yönde var? Bir dava arkadaşlığı şeklinde mi görülüyor bu? Bir birliktelik olarak mı görülüyor? Yoksa hayır, reddedilmesi gereken bir pozisyon olarak mı görülüyor? Bu bir dava arkadaşlığı olarak görüldüğü süre içerisinde toplum buna ne reaksiyon verdiğinde önümüzdeki seçimlerde bunu görebilme şansımız var. Eğer toplum seçimlerde de buna reaksiyon göstermiyorsa toplumun artık içselleştirdiği, kabul ettiği bir yaşam şekline dönüşmüş olacak ki bu son derece sıkıntılı, bizi demokratik hukuk devletinin dışına çıkaracak bir tutum olur.
Bu noktada sessiz kalma bir ikrar mıdır?
Şunu söylemek istiyorum ben. Herhangi bir ülkede herhangi bir vatandaşın herhangi bir siyasi parti liderine, bu gerek iktidarda olsun gerek muhalefette olsun, bu tip şeyler yazması, söylemesini normal karşılıyorum. Bu olabilir. Normal karşılıyorum derken söylenenleri normal karşılamıyorum. Bu olabilir. Vatandaş burada eleştiri hakkını, karşı olma hakkını, protesto hakkını, her şeyi kullanıyor olabilir. Ama siyaset sisteminin bu noktada sessiz kalıyor olmasını normal karşılamıyorum. Tepki gösterilmesi gereken nokta burada. Yani bir futbolcu karşısındakine faul yapabilir. Hakemin bunu görmüyor olması hatadır. Tabii ki asıl olan futbolcunun karşısındakine bu hatayı faul yapmamasıdır. Toplum keşke o olgunluğa gelmiş olsa da böyle bir şeyle karşılaşmamış olsak. Ama görüyoruz ki biz, evet bu oldu. Bunu yaptı birisi. Peki buna maruz kalan sessiz kaldı.
Buna maruz kalan karşısındakiler de buna sessiz kalır ve bunu desteklerse asıl sorun burada başlar.
Aslında bu söylemlere tepki vermesi gereken hukuk mudur yoksa toplumun ta kendisi midir?
Bakın şöyle söylemek istiyorum. Bir kere hukuk tarafında savcılar, mahkemeler, siyaset sistemi buna refleks göstermelidir. Ha, toplum buna refleks gösterir veya göstermez. Toplumun refleks gösterebilmesi için referans noktalarından destek alıyor olması lazım. Söz gelimi iktidar tarafı tepki verecek, iktidarın yandaşları tepki versin. Muhalefet tarafı, yani buna uğrayanlar tepki verecek, ona destek olanlar, onların taraftarları buna destek olsun. Şimdi biz öyle bir hale geldik ki iktidar ne yaparsa yapsın, iktidar yandaşları onun yaptıklarının hepsine tamam diyor. Dün buna evet dedi iktidar, onu alkışladık. Bugün geldi dün reddettiğini bugün evet dedi, şimdi onu alkışlıyoruz. Öyle bir karışık duruma geldik ki yani tam anlamıyla at izi it izine karıştı. At izi it izine karıştı. Artık en tepede söylenir hale geldi. İstifalar da bu gündeme geldiğine göre bakalım bu at iziyle it izi nerede birbirinden ayrılacak, onu o zaman göreceğiz.
Gün gelir de siz de istifanızı sosyal medya üzerinden yapar mısınız?
Hayır.
Neden?
Sosyal medya üzerinden seçilmedim de ondan.